Merhaba sevgili takipçilerim. Magazines Wolves kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Sizler için bulduğum son haberlerden bahsetmeden önce yorum bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Haftalardır Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in barışma ihtimaline dair söylentiler sosyal ağlarda çoğalıyordu. Ayrıldıkları iddialarının ardından iki oyuncu da medyanın ilgi odağından uzak kaldı. Her biri kendi projelerine devam etti ve kamuoyunda bir arada görünmekten kaçındı. Ancak her hareketi dikkatle izleyen hayranlar bazı tesadüfleri fark etmeye başladılar, benzer manzaraların yer aldığı Instagram hikayeleri, senkronize alıntıların yer aldığı paylaşımlar ve hatta çığlık çığlığa sessizlikler. Ancak bu hafta her şey değişti, paparazziler herkesin şüphesini doğrulayan bir görüntüyü yakalamayı başardı. Barış ve Yağmur balayında birlikteler. Ve her ne kadar bunu gizlemeye çalışsa da gerçek ortaya çıktı. Aşkın kaderi, gözlerden kaçmayan romantik kaçamak. Yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre, çift birkaç gün önce Ege'nin en seçkin tatil beldelerinden Bodrum'un sahilindeki özel bir villaya doğru yola çıktı. Amaç açıktı, dünya ile bağlarını koparmak. Aşklarını özelde yaşamak ve skandallardan ve manşetlerden uzak yeni bir aşamaya başlamak. Ancak aynı yerde bulunan bir turistin onları tanıyıp görüntüleri filtreleyeceğini tahmin edemediler. Fotoğraflarda Barış'ın üzerinde açık beyaz bir gömlek, gülümseyerek uzun, hafif bir elbise giymiş. Saçları aşağıda ve her şeyi anlatan bir bakışa sahip olan Yağmur'un kolunu tuttuğu görülüyor. Fotoğraf sosyal medyada şu mesajla yayınlandı. Bilinmesini istemediler ama aşk sonsuza kadar saklanamaz. Barış'ın gizli tutma çabası. Barış Baktaş, başından beri özel hayatıyla ilgili konuşmamakta ısrarcıydı. Kişisel röportajlardan kaçındı. Televizyon programlarına çıkmayı iptal etti ve hatta hayranlarından sessizliğine saygı duymalarını istedi. Ancak şimdi fotoğrafın sosyal medyada yayılması üzerine sessizliğini bozmak zorunda kaldı. Instagram hesabından paylaştığı kısa mesajda, "İnsanın sadece ruhuna saklamak istediği şeyler vardır ama bazen aşk takdir yetkisinin ötesine geçer. Bize saygı duyduğunuz için teşekkür ederiz," ifadelerini kullandı. Yağmur'dan doğrudan bahsetmese de fotoğrafların dünyaya haykırdığı mesajın doğruluğunu teyit etmeye yetiyordu.
Yağmur Yüksel, hiç beklemediğimiz bir anda birbirimizi bulduk. Yağmur Yüksel de takipçilerini duygulandıran bir paylaşıma imza attı. Gün batımında denize bakan iki kadeh şarap resminin yanında şunları yazdı. Her şeyin kaybolduğunu düşündüğümüzde birbirimizi bulduk. Ve bu sefer kalmaya karar verdik. Tepkiler hemen geldi, biliyorduk. Birbirlerini sevmekten hiç vazgeçmediler. Barış'ın Yağmur'a o fotoğrafta baktığı gibi sana bakanın yanında ol. Bu, mutlu son bölümünü hak eden bir aşk hikayesi. Kimsenin tahmin etmedi.